Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dört on Ocak iki bin yirmi bir haftasında Koç burçlarını neler bekliyor, hangi enerjilerde olabilirler, bunların mesajını vermek için bütünün en yüce iyiliğine olacak şekilde niyet ederek açılım yapmak istiyorum sevgili koçlar ve yükselen koçlar için. Öncelikle bu hafta nasıl enerjilerde olacağız? Buna bir bakalım. Evet. Öncelikle sevgi dolu, sevgimizi göstermek istediğimiz enerjilerde olacağınızı söyleyebilirim sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Yani dolu dolu seveceğiniz, sev-, sevgiyi ve ilgiyi hayatınıza çekebileceğiniz bir hafta olacak sizin için. Belki hayatınızın aşkıyla karşılaşacak olabilirsiniz yalnız olan koçlar için. İlişkisi olanlar için de, e, aşklarını taçlandıracakları ve aşklarını iyiliklerine kadar yaşayabilecekleri bir hafta olacağını, olabileceğini söyleyebilirim. Yani siz de böyle sevginizi çok fazla gösterebileceğiniz, artık duygularınızı ifade edebileceğiniz bir hafta. dört on Ocak haftası. Enerjileriniz böyle olabilir bu hafta. Evet, bakalım almamız gereken mesajlar neler, nelere daha çok yoğunlaşacağız bu hafta. Bunlara niyetle bakalım sevgili koçlar ve yükselen koçlar için. Evet. Öncelikle şansınızın çok fazla yüksek olacağını söyleyebilirim burada. Yani bir yıldız gibi parlayacaksınız iş hayatında da, kariyer anlamında da bu olabilir. Belki yeni bir iş bulacak olabilirsiniz. Güçleneceğiniz ve şansın sizi bulacağı durumlar söz konusu olabilir. Bayağıdır kafanıza taktığınız ya da çözümleyemediğiniz eğer konular varsa bunların artık çözüme kavuşacağı bir, e, durum olacak olabilir. Bunun mesajını veriyor ama dediğim gibi yani bir yıldız gibi parlayacağınız bir dönem kariyerinizde de olabilir, aşk hayatınızda da olabilir. Ve bir haber bekliyorsanız bu haberi al-, aldığınız zaman içiniz bir ferahlayacak olabilir sevgili koçlar ve yükselen koçlar. Mücadele etmeniz gereken, e, durumlar varsa bunlarla mücadele edin. Asla pasif kalmayın derim ve tamamen bir hareket enerjisinde olabilirsiniz. Belki birazcık tartışmalı, kavgalı, gürültülü bir haftada geçir-, geçirebilecek olabilirsiniz. Ama asla yılmayın. Mücadelenizin her zaman arkasında olun ve kendinizi savunun. Kendi haklarınızı savunun. Hiçbir zaman haksızlığa, e, göz yummayın. Bunların haberini de verebilirim size.
Bu hafta bu enerjiler mümkün olabilir. Yani bir yandan tamam sevgiyi hayatınıza çekebildiğiniz durumlar söz konusu ama sanki bir yandan da yolunda gitmeyen şeyler için mücadele etmeniz gereken durumlar var. Yani bu iş hayatınızda olabilir ya da parasal durumlarınızda olabilir. Yani pasif olmamanız gereken ve artık harekete geçip bir mücadele ver, vermeniz ve savaşmanız gereken durumlar söz konusu burada sevgili koçlar. Evet. Yani burada çok güzel haberler alacağınızı söyleyebilirim. Tekrardan bunu bana verdi. Yani e, bu haberle birlikte hayatınızda bir kutlama ya da mutlu olabileceğiniz arkadaşlarınızla bir araya gelme ya da uzun zamandır görüşmediğiniz arkadaşlarınız varsa bunlarla bir araya gelip bir kutlama yapabileceğiniz enerjiler mümkün diyor bu hafta size sevgili koçlar. Evet. Meleklerin bakalım size söyleyecekleri neler? Melekler size ne söyleyecek? Bunlara bakalım. Şunu alalım. Ay. Baş melek Haniel. Önemli psikik sezgiler. Görünümün arkasındaki olaylar ileri gitmeni engelleyecek korkularınızdan kurtul. Ya endişeleriniz var. Dediğim gibi burada endişe ettiğiniz durumlar her neyse bunlar güzelce çözüme ulaşacak. Sadece birazcık daha sabır ve korku ve endişe çalıştırarak bunları ertelemeyin mesajını veriyor melekler bize. Evet, bakalım size işaret kartlarından ne gibi bir mesaj gelecek bu hafta için sevgili koçlar ve yükselen koçlar için dört on Ocak haftasında Koç burcunu ve yükselen koçların alması gereken mesaj ne? İçsel rehberliğime güvenerek en doğru bilgiyi almaya niyet ediyorum. Evet, bakalım. Yapıcı bencillik. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Evet, umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.